Sevgili seyirciler, Türkiye seçim atmosferine girmişken Britanya, Birleşik Krallık'taysa yer yerinden oynuyor. Liz Truss daha altı haftalık çiçeği burnunda başbakan apar topar istifa etmek zorunda kaldı. Aslında istifa adım adım geldi. Önce iki bakanı, daha doğrusu Maliye Bakanı'nı görevden aldı. Ee, sonrasında İçişleri Bakanı kendi yaptığı bir hatadan dolayı istifa etti. Ve de hem alay konusu oldu Liz Truss hem de ilginç kampanyaların bizzat konusu oldu. Ee, bir tabloid gazete, Star Daily, Star gazetesi bir tane marulla e, Liz Truss'ın fotoğrafını yan yana koyup YouTube yayını açtılar ve bakalım hangisi daha erken solacak, yani istifa edecek dediler. Marul kazandı. İlginç gelişmeler oldu. Hala da olmaya devam ediyor. Gelin isterseniz beş N bir K Londra temsilcisi İldem Wilson'a soralım. İldem, şu anda İngiltere'deki atmosfer nedir? Gerçekten merak ediyorum. E, işin şakası bir yana çok ciddi bir krizle karşı karşıya sanırım. Son yılların en büyük krizi diyebilir miyiz buna İngiltere'de yaşananı?
Cüneyt Özdemir, İngiltere'den merhaba. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz Perşembe günü İngiltere'nin yeni başbakanı Liz Truss istifa etti. Liz Truss sadece kırk dört gün görevde kalabildi. Peki nasıl oluyor da bir başbakan sadece kırk dört gün içerisinde istifa noktasına gelebiliyor? Hemen yakın geçmişe bakalım. Birkaç ay önce Boris Johnson'ın istifasının ardından Eylül başında Liz Truss göreve gelmişti. Liz Truss göreve gelir gelmez ekonomiye odaklandı ve pek çok adım atmak istedi ekonomiyi düzeltmek için. Bunlardan bir tanesi bir mini bütçeydi. Bu mini bütçe dahilinde vergi düşürmelerine gitmek istedi Liz Truss. Özellikle de yüz elli bin sterlinin, yıllık yüz elli bin sterlin üzerinde geliri olanlara bir vergi düşürmesine, azaltmasına gitmek istedi. Fakat tabii ki bu kötü bir zamanlamada geldi. Bütün ülkede ekonomik zorluklar yaşayan ve endişe içerisinde olan halk bu ekonomik politikayı pek hoş karşılamadı. Hem de aslında kendi partisi içerisinde de hoş karşılanmadı bu ekonomik politika. Merkez Bankası bir uyarıda bulundu, finansal bir çalkantı yaşandı ve tarihi bir şekilde pound da dolar karşısında değer kaybetti. Bütün bunlara karşılık aslında Liz Truss inatçı bir şekilde devam ettirmek istedi politikasını, fakat en sonunda bir U dönüşü yaptı ve kabul etti. Evet, bir hata yaptık, bundan hemen geri dönüyoruz, bu politikalardan vazgeçiyoruz dedi. Ancak bu çok geç oldu ve tabii ki de bir başbakanın böyle bir U dönüşü yapması da yine bir güven kaybına sebep oldu kendi partisi içerisinde. Böyle böyle kırk dört gün içerisinde gücü zayıfladı Liz Truss'ın ve istifa noktasına geldi. Çarşamba günü de Liz Truss'ın aslında istifasından önce İçişleri Bakanı istifa etti. Bu da aslında bardağı taşıran son damla oldu. Liz Truss'ın desteği tamamen kaybolmuş oldu kendi partisi içerisinde. Bilindiği gibi Liz Truss seçimle gelen bir başbakan değil. Boris Johnson'dan sonra kendi partisi tarafından parti lideri seçilerek başbakan oldu. O yüzden aslında seçimle gelmiş bir başbakan olmadığından dolayı da partisinin desteğine aslında çok ihtiyacı olan bir başbakandı. Bu kaybolunca Liz Truss devam ettiremedi tabii ki başbakanlığı.
Peki İldem, ben anlamadım. Şimdi Boris Johnson yeniden başbakan mı olacak? Diğer adaylar kim?
Evet, şimdi bu noktadan itibaren ne olacak? Liz Truss'ın başbakanlığından sonra, istifasından sonra kim İngiltere Başbakanı olacak? Şu an aslında belirli bir aday yok. Neden yok? Hiçbir aday aslında resmi olarak adaylığını açıklamış değil. Ama konuşulan isimler var parlamento içerisinde. Bunlardan bir tanesi, bir tanesi Rishi Sunak, eski ekonomi bakanı. Bir tanesi de Penny Mordaunt. Bir sürpriz isim daha var ki bu da aslında çok şaşırtıcı. Boris Johnson da aslında adaylar arasında konuşuluyor. Bildiğiniz gibi Başbakan Boris, eski Başbakan Boris Johnson Temmuz ayında istifa etmişti. Bir parti skandalı üzerine. Covid e, süresince insanlar evlerinden çıkamazlarken kendisi ofisinde bir parti düzenlediği için, e, bu partilere katıldığı için ve bir doğum günü partisi de e, kendisine yapıldığı için e, büyük bir eleştiri altında kalmıştı aslında ve e, kendisine polis tarafından bir ceza bile kesilmişti. Bu durumda partide içerisinde desteği kaybettiği için Boris Johnson istifasını vermişti. Fakat şu anda geri dönmesi söz konusu. Neden? Çünkü aslına bakarsanız seçimle gelmiş bir başbakan olduğu için parti içerisinde aslında gücü var, halk içerisinde de desteği var. Baktığınız zaman aslında kamuoyu araştırmaları şu anda yüzde altmış seviyesinde bir halk, halk arasında aslında destek buluyor Boris Johnson'ın yeniden başbakan olması. Parti üyeleri, dışarıdan parti üyeleri de Boris Johnson'ı destekliyor. Fakat tabii ki kendisi hakkında çok fazla soru işareti var. Nasıl olur da biz onun aslında istifa etmesini gerektiren sebepleri unutabiliriz diyor pek çok gazeteci ve pek çok politik yorumcu. O yüzden şu anda aslında bilinmiyor kimin başbakan olacağı ama konuşulan isimler var. Bu üç ismin pazartesine kadar yüz milletvekilinin desteğini alması gerekiyor. Bir parti komitesi bu kararı aldı ve dedi ki bu üç aday ve aday olacaklarsa yüz adet milletvekilinin desteğini en az almak zorundalar. Ancak bundan sonra liderlikleri ve başbakanlıkları söz konusu olabilir, konuşulabilir. Bir hafta içerisinde bu soru işaretlerinin ortadan kalkması ve bir başbakanın ortaya çıkması bekleniyor İngiltere'de. Ama bunun kim olacağını şu an kimse bilmiyor. Rishi Sunak'ın çok fazla şansı var. Çünkü hem kendisi başarılı bir ekonomi bakanı olarak tanınıyor, biliniyor. O yüzden Rishi Sunak olabilir diyenler çoğunlukta ama başbakan, eski başbakan Boris Johnson'ın da daha önce ülkeyi yönetmiş bir başbakan olduğu için ve seçilmiş, seçimle gelmiş bir başbakan olduğu için şansı yüksek. Ancak bir hafta içerisinde görebileceğiz İngiltere'nin yeni başbakanının kim olacağını. Tabii ki İngiltere için siyasi çalkantı çok alışılagelmiş bir şey değil. İngiltere her zaman hem ekonomisinde hem de siyasetinde tahmin edilebilirlik ve stabilite sembolü oldu bütün dünyada ve bu sayede de yatırımcıların çok Kendini güvende hissettiği bir ülke oldu. Bu sayede ekonomisi çok güçlü bir ülke oldu. Fakat şu an baktığımız resimde aslında İngiltere'nin böyle bir imajının devam ettiğini söyleyemeyiz. İngiltere şu anda çok ciddi konularda ayrışmış durumda ve bu ayrışma, bu fay hattı, ideolojik fay hattı tam olarak Muhafazakar Parti içerisinden de geçiyor. Muhafazakar Parti içerisinde çok temel konularda bir siyasi birlik oluşmuş değil. Hala Brexit konusunda bir siyasi birlik oluşmuş değil Muhafazakar Parti içerisinde ve göçmen politikaları konusunda da bir siyasi birlik oluşmuş değil. Avrupa Birliği'nden çıkmış olmasına rağmen Avrupa İngiltere'nin hala Muhafazakar Parti içerisinde Avrupa Birliği'nden çıkmanın kötü bir fikir olduğuna ve belki de geri dönülmesi gerektiğine inananlar mevcut. Aynı zamanda göçmenlik konusunda, göçmenlik, göçmen politikaları konusunda da çok derin bir fay hattı var. Liz Truss'ın istifasından bir gün önce İçişleri Bakanı da Bakanı Suella Braverman da bu yüzden istifa etmişti. E, Suella Braverman mektubunda demişti ki ben e, hükümetin göçmen politikalarını doğru bulmuyorum ve bu yüzden de destek veremeyeceğim, istifa ediyorum demişti. E, göçmen politikaları İngiltere'nin aslında Brexit'in de e, ötesinde, Brexit'in de aslında temellerini oluşturan çok önemli bir e, sorunu e, ve bu konuda Muhafazakar Parti içerisinde hem Brexit ve hem göçmen politikaları konusunda eğer bir siyasi birlik oluşamazsa e, önümüzdeki günlerde de seçilecek başbakanların uzun soluklu olacağına dair herhangi bir garanti yok.
İldem Wilson, çok çok teşekkür ederim. beş N bir K Londra temsilcisi her zamanki renkli üslubuyla bizlere gelişmeleri anlattı. Sevgili seyirciler, Rusya'nın Ukrayna işgali devam ediyor. Özellikle Ukrayna resmen üstlenmese de bir köprüye yaptığı saldırı sonrasında Rusya e, füzeleri havada uçurtmaya başladı tekrar. Bütün şehirleri vuruyor, başta Kiev olmak üzere. Sadece füzelerle değil, e, silahlandırılmış dronlar da, kamikaze diyeceğimiz dronlar da devreye girdi. E, şu ana kadar haftalardır devam eden, aylardır devam eden Rusya'nın işgali de bambaşka bir e, kimlik ve kişilik kazandı diyebiliriz. Gelin isterseniz Ukrayna Ankara Büyükelçisi Vasyl Bodnar'a soralım. Sayın Bodnar, yayına katıldığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Şunu merak ediyorum. Acaba yeniden mi başlıyor şu anda Ukrayna'nın direnişi ya da Rusya'nın işgali? Yepyeni bir savaşla mı karşı karşıyayız? Şu son görüş, şu son çatışmaları siz nasıl değerlendiriyorsunuz genel olarak?
You know, uh, this this missile attacks, they did
Bu son yaşanan misil saldırıları bizi korkutmadı ve çoğu zarar görmüş olan yerleşim alanlarımız tekrardan onarıldı. Zarar görmüş olan enerji altyapılarımız hemen eski haline döndürüldü. Genel elektrik arzında kısmi sorunlar sürmekte ancak adım adım onarım çalışmalarına devam ediyoruz. Zaman zaman Belarus tarafından da gerçekleşen hava saldırılarını hava ve füze savunma sistemimiz sayesinde engelliyoruz. Cephenin diğer kısımlarındaysa topraklarımızı yavaş yavaş geri almaktayız. Zaten bu nedendir ki cephede bizlere karşı gücü yetmeyen Rusya savaşın başından beri terör ataklarına devam ediyor. Durumu bizim tarafımızdan değerlendirecek olursak topraklarımızı geri almaya, halkımızı savunmaya ve özgürleştirmeye devam edeceğiz.
Bu saldırılar bize geri adım attıramaz.
None of the will stop us from uh, liberating our, our, our land and uh, liberating our people.
Peki ufukta barış gözüküyor mu sizce?
Every war will end, uh, or end.
Her savaş barışla sonuçlanır.
Peace. So uh, our
Bizim isteklerimiz oldukça basit. Topraklarımızdan çıkın ve halkımızı rahat bırakın. İşte ancak o zaman politik zeminde konuşmaya başlayabiliriz.
propaganda,
Rusya'nın son otuz yıldır yaptığı suçların hiçbiri cezalandırılmamıştır. Örnek olarak Suriye, Gürcistan, Moldova gibi ülkelerde yaptıklarını verebiliriz. Şimdi de Ukrayna'da bu suçu işlemeye devam etmekteler. Bu sefer de onları cezalandırmazsak gelecekte başka bir ülkede bu tutumlarını devam ettirirler. Bizim isteğimiz, ki aslında bu tüm dünyanın isteğidir, artık bunların cezalandırılması ve hukukun işlemesidir. Evet, Ukrayna'nın toprak bütünlüğüne kavuşması önemli ve bizim kırmızı çizgimizdir ancak hali hazırda sekiz senedir savaşta olduğumuzu hatırlamak gerekir. Eğer hukuksal zeminde dünya bu saldırgan tutuma cevap vermezse, karşı taraf sorumsuzca saldırılarına devam eder. Uluslararası güvenlik sistemi iyi ve verimli çalışmalıdır ve Rusya'yı cezalandırmalıdır.
No, thank you very much. It's, it's enough.
Sadece bölgede barışı sağlamak yetmez.
The people with the
Rusya'nın ileride askeri gücünü artırıp tekrardan bu saldırıları gerçekleştirmemesi için de önlemler alınmalıdır. Kısaca özetlemek gerekirse barış için taleplerimiz toprak egemenliğimizi geri kazanmak, uluslararası hukukun işlemesi ve savaş suçlularının cezalandırılması, ayrıca savaş boyunca gerçekleşen tüm maddi hasarımızın karşılanmasıdır.
uh, for, for, for us, it's, it's very essential that uh, Turkey, we believe in Ukraine, but uh, from uh, humanitarian assistance, receiving a lot of assistance during the war, uh, also civilian but most importantly, during the war.
Ben daha önce Rusya'da çalıştım. Ukrayna konusunda nasıl hissettiklerini çok iyi bilirim.
Uh, so we, uh, the Russian Minister Association March in Istanbul, and also very successful uh, trade agreement uh, with support of uh, President Erdogan personally and uh, government regarding the exchange of prisoners, and also hosting uh, some of our commanders from the other side, which in the aftermath in Istanbul, and also very successful uh, trade agreement uh, with support of uh, President Erdogan personally and uh, uh, government of Turkey regarding the exchange of prisoners, and also hosting uh, some of our commanders from the other side, which is uh, really a strong uh, support for us in this stressful time.
Daha en başından beri bizim bağımsızlığımızı tanımadılar. Topraklarımızı kontrol etmek için çeşitli yöntemler denediler ve şimdi bu savaşla iki ulus arasında tamiri zor yaralar. Bu kuşak Ukrayna'da işlenen bütün suçların sorumlusu olacak. Halkları Suriye Savaşı örneğinde de olduğu gibi birbirlerine düşman eden Rusya'nın bu propagandası bitmeli. Kendi propagandalarına, kendi üstünlüklerine inanıyorlar. Nazi rejimine benzeyen bir zihniyet yarattılar ve aynı onların İkinci Dünya Savaşı'nda işlemiş oldukları savaş suçlarını tekrar ediyor. Savaş sonrası Naziler nasıl cezalandırıldıysa aynı yaptırımlar Rusya için de uygulanmalıdır. Türkiye'nin bu süreçteki rolüyle ilgili de parantez açmak istiyorum. Türkiye'nin Ukrayna'yı kuvvetli bir şekilde desteklemesi bizim için çok önemli. Gerek politik gerek insani açıdan Türkiye'nin epey yardımı oldu.
Uh, but also we are now thinking about future.
Savaştan kaçan halkımıza kucak açtılar.
We are thinking about uh, reconstruction, and uh, we have already received delegations from Ukraine, which are coming to uh, to visit Turkey and to talk to about the uh, projects uh, which will be conducted together.
En önemlisi ise savaşın başından bu yana Türkiye'nin hava savunması için bize sağladığı olanaklar. Antalya'da ve İstanbul'da organize edilen barış görüşmelerinden çok başarılı bir şekilde yürütülen tahıl anlaşmasına kadar Türkiye'nin ve Sayın Erdoğan'ın desteğinden çok memnunuz.
Just recently we had a delegation of our construction ministry, which had meetings with the Minister Muş, Minister of Trade, and with the uh, Association of Constructors.
Ayrıca mahkum değişikliği ve kimi komutanlarımıza barınma sağlanması için bu kötü günlerde güzel bir destek oldu.
So we are uh, looking at future, and uh, we believe that we will have a very good cooperation starting from the reconstructions and creating new opportunities in Ukraine.
Geleceği de düşünmek ve planlamak gerekir. Ukrayna'nın tekrardan inşası gündemimizde. Ukrayna'dan yeni bir delegasyon Türkiye'ye geldi ve gelecekte ortaklaşa yapılabilecek projeler masaya yatırıldı.
I believe there is enough for everyone, uh, because the, the devastations are very huge, and what we need is to put Russian
Daha yeni Altyapı Bakanlığımızdan bir delegasyon Türkiye'ye geldi ve Ticaret Bakanı Sayın Muş'la görüştüler.
Eminim ki savaştan sonra Türkiye ile Ukrayna arasında daha kalıcı bağlar kurulacaktır.
Uh, which will be, I believe, mutually beneficial for both of our nations.
Sayın Bodnar, çok çok teşekkür ederim yayına katıldığınız için. Sevgili seyirciler, bu arada İsrail bir açıklama yaptı ve İsrail Savunma Bakanı Gantz, Ukrayna'ya silah vermeyeceğiz dedi. İsrail'in bütün bu çatışmada kimin tarafında duracağı konuşuluyordu. Rusya çeşitli e, nasıl diyeyim, tehditler mi diyeyim ya da uyarılar havaya atmıştı, ortaya atmıştı. İsrail tarafını belirledi. Şimdilik en azından Ukrayna'yı silahlandırmayacaklarını söylediler. Bu arada Saharov ödülü Ukrayna halkına verilecek. Avrupa Parlamentosu Başkanı Roberta Metsola, Saharov Düşünce Özgürlüğü Ödülü'nün cesur Ukrayna halkına layık görüldüğünü açıkladı ve ülkede savaşan, kaçmak zorunda kalan, akrabalarını ve dostlarını kaybeden, inandıkları şeyleri savunmak için mücadele eden Ukraynalılar için olduğunu söyledi. Zelenski de İran'ı Rusya ile kanlı para anlaşması yapmakla suçluyor. Zira e, biliyorsunuz şu son dönemde çeşitli İran füzelerinin e, Ukrayna'yı vurduğu iddiaları vardı. Nitekim İran Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Nasır Kenani de Ukrayna'daki savaşta kullanılmak üzere silah gönderildiğine ilişkin iddiaları yeniden yalanlayarak İran Ukrayna ile görüşmeye ve müzakere etmeye hazır demişti. Ancak buna rağmen e, Zelenski e, diyor ki hayır, İran Rusya ile gizli gizli anlaşıyor, silahlandırıyor ve de o silahlar bizi vuruyor. Avrupa Birliği'nden Ukrayna'da kullanılan insansız hava araçlarının içinde İran'a yaptırım kararı geldi. Her ne kadar İran bunları üstlenmese de Avrupa Birliği ülkeleri drone teslimatlarından sorumlu üç kişi ve bir kuruluşun varlıklarını dondurma kararı aldı ve ayrıca daha önceki yaptırımlar listesinde yer alan dört İranlı kuruluşu da kapsayacak şekilde yaptırımları genişletmeye karar verdi. Bu arada enerji krizi Avrupa'yı da bölmüş durumda. Almanya'nın kararı tartışmalara başlattı. Almanya Ukrayna'ya silah göndermeyeceğiz demişti. Fransa'da sokaklardaydı insanlar. Emmanuel Macron bu hafta Fransız gazetesi Les Echos'a yaptığı açıklamada Scholz hükümetinin destek planının Avrupa Birliği'nde bozulmalara yol açacağını iddia etmişti. Tutarlı bir yaklaşım istiyorsak benimsenmesi gereken ulusal stratejiler değil, Avrupa stratejisidir demişti. Şu anda bu konu hala tartışmaya devam ediyor. Sevgili seyirciler, bu arada Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'ın da sahnedeki, daha doğrusu kürsüdeki kayıp vakaları artmaya başladı. Bu hafta da bakın bu görüntüler geldi. Yine bir, bir köprü açılışında konuşuluyor, konuşma yapıyor Biden. Sonrasında nereden çıkacağını bilemiyor. Biraz sahnenin etrafında dolanıyor ve gördüğünüz gibi en sonunda yolu bulup çıkıyor. Bu da çok çok konuşuluyor. Kanye West, Amerikalı ünlü rapçi, Amerika'da başlayan, bundan bir süre önce başlayan ve George Floyd'un ölümüyle başlayan Black Lives Matter'a bayrak açtı. White Lives Matter, yani beyazların da hayatı önemlidir sloganıyla Paris Moda Haftası'nda boy göstermişti. Demeçleri konuşuluyordu. En son George Floyd'un polis şiddetiyle değil, E, uyuşturucu etkisiyle öldüğünü iddia etmişti. Bunun üzerine George Floyd'un ailesi iki yüz elli milyon dolarlık bir dava açtı. Bu da bugünün çok konuşulan konular arasında. Güney Kore'de başörtüsüz yarışan İranlı sporcu Tahran'da kahraman sloganlarıyla karşılandı. Ne olacağı tam olarak bilinmiyor ancak başörtüsünü çıkartan e, Elnaz Rekabi e, dağ tırmanışını başörtüsüz yapmıştı.